Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden yeniden devam ediyoruz. Evet, bir önceki bölümde de söylemiştim. Taşınıyorum. Taşınacağım buradan. Burası çünkü hiç güzel bir yer değil. Yatağımı da alıyorum. Bunu da al. Suyumu da alıyorum. Her şeyimi alıyorum. Tohumlarımı da alıyorum. Ben bu tohumları toplamaya çok uğraştım. O yüzden alıyorum. Yeni gittiğimiz yere ekerim artık. Tamam. Bir dakika. Buradan gitmeden önce acaba derimiz var mı? Var. Suyum var mı? Var. Mürekkep kesesi de gerekiyor. Şeker kamışı bulmam gerek. Bunun koordinatlarını yazacağım. Bazen geliriz. Şunları da alayım. Sandık işte benim için biraz sıkıntı olacak. Mantarıma yetecek mi bunlar? Bugün gereksiz atabilirim bunu. Atabilirim. Başka ne gereksiz? Açık mavi boya. Aa. Yapmışım. Başka ne var? Ne gereksiz? Ha, lapis gerekli. Şöyle andeziti alalım. Evet. Ne gerekli? Andeziti atalım. Aa, şunu da alayım. Toprak geldi. Bana şuradan şey gerekiyor. Hadi. Ay gelmişti. Hayır. Kaçırdım. Hadi. At şunları. Hadi be gel artık. Heh, tamam geldi. Burada kömür kalmış. Kırayım şunu. Ne kırayım? Ben buranın ama koordinatını yazacağım. Bu fidanı da at. Evet. Nerede bu? Nerede? Şeker kamışı yok mu?
Neyse ya. Burası zaten kötü epey. Kaçacağım ben. Ya kaçalım, kaçalım, kaçalım. Ne saçma sapan bir şey buldum ama. Neyse. Aa, şeker kamışı. Tamam, bu benim işime yarayacak. Şimdi ya envanterim epey dolu. 2 3 nerede? Heh, burada. Çalışma masasını da alalım şöyle. Kitap ve tüy yapacağım. Ha. Çalışma masası burada kalmış. Koyayım. Şimdi. Neredeydi bizim şeker kamışlarımız? Burada. Şimdi yapamadım. Böyle. Bunu da buraya böyle koyalım. Kitap. Ha, alalım bunu. Tüy koyalım. Nasıl oluyor ki kitap ve tüy? Şuraya yazalım. Kitap. Mürekkep kesesi de gerekiyor herhalde. Ben bir ahtapot öldüreyim o zaman. Ha, envanterimde bir tane boşluk var. Yumurtayı alamam da. Hiç ahtapot yok mu ya? Ahtapotlar neredesiniz? Ahtapotlar. Aya. Neredeler bunlar ya? Arkadaşlar siz mi kaçırdınız yoksa? İstemiyor musunuz buranın koordinatını? Ha, normalde 50 milyon tane ahtapot olur. Şimdi bir tane bile yok. Ha, o neydi dedim ya. O zıpladı. Şaşırdım. Yok, hiçbir yerde yok. Ne? Taş. Nerede taş toprak var? Nerede? Burada mı ahtapot? Burada ahtapot var mı? Yok. Burada da ahtapot olmaz yani ya. Mağarada ne işe alacak? Aletlerim de kırılmak üzere. Neyse ya. Biz bence hemen gidelim buradan. Yani mürekkep kesesi falan bulamayacağım hiç. Hiç. Ya da ne diyorum ya? Ne oldu? Dondu bir anda. Burası yolun sonu mu? Umarım da gittiğim yer çöl çıkmaz. Çünkü bu aralar nereye gitsem çöl çıkıyor. Şimdi benim odunum yok. Ne itiyor benim o arada?
Gitmiyor. Dur. Ben bir odun keseyim şuradan. Aha, ahtapot. Ahtapot. Yes, buldum. Koordinatını alabileceğim. Hı? Gel buraya. Bana keseni de versen olur. Seni öldürmek zorunda kalmam ama. Ahtapot. Ahtapotlar bu kadar hızlı gidebiliyor mu? Yoksa bu bir oyun bug'ı mı? Boğuluyorum. Nerede? Nerede kesesi? Mürekkep kesesi geldi mi? Yok. Çıkmadı mı yani? Düşmedi mi? Yok. Yani ben bu kadar şey boşuna mı uğraştım? Ha, mürekkep kesesi, tamam. Neye atsam? Şeker kamışını atayım. Oldu mu? Yes. Tamam. Ben şimdi döneyim. Arkadaşlar bir de size oyunun bir bug'ını göstereceğim. Şöyle tam bir açıyı tutturayım. Neyse şöyle. Bu teknede daha iyi oluyor da. Sonra gösteririm eğer sudan gitmem gerekecek. Sonra gösteririm. Şimdi. Hop. Koyamıyorum. Böyle de zor oluyor. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Bunu da buraya koy. Ve kitap ve tüy. Tamam. Neden acaba yazınca çıkmadı? Şimdi. Benim evin o koordinatı nerede? Direkt buraya gidelim. Şimdi. Ha. Dur bir dakika ya. Hadi şuradan bakalım. Kaçmış koordinat? 20 66 194. 20 66 194. 20 66 194 194. Tamam diyelim. Ay. Gel buraya. Tamam diyelim. İmzalamayacağım. F3'ü kapatayım. Ben şimdi bir de ağaç keseyim. Tekne yapacağım.
Zor kesiliyor böyle de. Ben neden bir de böyle yapsam? Zor olduğunu biliyorum ama yine de böyle yapıyorum. Neyse şöyle yapayım. Bizim teknemiz varmış. Evet. Teknemiz varmış. Yaparken de fark etmem güzel oldu. Ama neyse şimdi gidelim. Size de o bug'ı da gösteririm. Hop bin. Tamam. Akşam oluyor ama neyse. Böyle belli bir açıyı tutturduğumuzda bir dakika yapabilirsin. Hadi. Aha bakın böyle suyun altını çok net görebiliyorsunuz. Durun. Ben şurada bir hemen kıyıya gidip yatayım en iyisi. Şuraya gideyim hemen yatayım. Daha hızlı gidebilseydim keşke. Oo, yeni biyom da varmış orada. Ne? O şey mi? Mağara değil mi o? Uyuyayım böyle. Bir de bu sıralar sürekli elimi böyle kaldırıp uyuyor nedense. Elini kaldırıp uyuyor. Ben bir şuraya mağara mı diye bakayım. Yok değilmiş. Hop binelim. Devam edelim. Az önceki taktiği uygulayacağım çünkü batık bulursak da oradan epey demir elde edebiliriz. Suyun altındaki şeyleri daha iyi de görebiliyoruz. Sonra zaten bunları çoğunlukla da speedrunner'lar kullanıyor. Tamam. Ben bunu nedense böyle gezerken ya ben görmüyorum ya da hiç benim şansıma çıkmıyor. Yani olmuyor. Neyse gidelim. Bir de kürekler neden benim kolumun içinden geçiyor? Neden Minecraft'ta bu kadar saçma şey var? Evet, Minecraft'ta sorulabilecek binlerce soru var. Ve hiçbir Mojang da bunların hiçbirini düzeltmiyor. Mükemmel Mojang. Mojang. Şunları bir başkalarının şikayetlerini biraz dinlesen olmaz mı? Ama hiç dinlemiyorlar. Hep kendi dediklerini ekliyorlar. Yanlış olan hiçbir şeyi kaldırmıyorlar. O yüzden iki oyununda kötü, böyle kötü şey oluyor. Ha bir de biraz Java'ya da mantık ekleyemez misiniz? Olmaz mı? Bedrock'ta mantık var ama neden Java'da yok?
Hiç de kara yok ya. Uçsuz bucaksız denizin şuradaki ametist şey değil herhalde ya. Yok değil. Nedir mi acaba? Aa, tapınak buldum. Ne? Yok artık. Mushroom Adası. Mushroom Adası, burada da tapınak var. Nasıl? Nasıl bu kadar şanslı olabilirim? Yok artık, sınırsız yemek bulabileceğim bir yere geldim. Hayatımdaki tüm şansımı galiba burada kullanmış olabilirim. Uy, ne kadar hızlı. Ben şurada bir kase yapacağım. Ve sınırsız yemeğim olacak. Hem geceleri burada mob da doğmuyor. Şimdi kase yapayım bunu. Ne? Evet. Sınırsız yemeğim var artık. Ben buranın da koordinatını alacağım. Ne işime yarayacak ki? Manta ya. Ne? Man Caps lock açık kalmış. Mantar adası yazalım. Sonra tamam diyelim. F3'e basalım. Bakalım. Eksi 900, eksi 9, 988, 900, yani ne 88 ya? 938, 76, 900 mantar adası eksi 976 eksi 291. Tamam diyelim. Buraya da belki ev yapabilirim ama buranın hiç maden durumunu bilmiyorum. Arasam hayatta çıkmaz. Arayınca çıktı ya. Bu nasıl bir şans? Şurada kırık portal var. Ben bir oraya da gideceğim ama bir kapı yapayım. Boğulurum falan.
Hop, kapı yapalım. İşte Java'nın özelliklerinden biri de bu. Hayır, mantar gelme. Hop, alayım. Ne kadar yüzerek giderim herhalde. Belki başka bir şey de olabilir ama gidelim şöyle. Şöyle yukarıdan gitseydim. Şöyle bir aç. Hayır. Gördüm. Peki o şey de değil. Ne oldu? Bu başka bir şey. Ah, ah, hayır, ölüyorum. Ölüyorum. Oy, son anda. Madenci yorgunluğu. Ne ara yedirtti bu bana? Oy, in, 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 in. Aha, sandık da var. Buradan da uç uçlu mızrak çıkıyormuş. Duyduğuma göre de. Bilirsem. Şunu da neden açamıyorum? Aha. Taş balta. Gömülü hazine haritası. Güzel. Güzel. Gayet güzel. Ben buradan direkt uzaklaşacağım çünkü burası çok tehlikeli. İlk öncelikle tamam. Tamam, kapıyı kıramıyorum. Madenci yorgunluğu var. Şu. Bunlarla uğraşmak isterdim ama daha önce uğraştım ve öldüm. O yüzden hiç uğraşmayacağım. Ben hazinemi bulmaya gideceğim. Bakalım. Biz hangi tarafa doğru gidersek? Ya, biz Mushroom Adası'nın dışarılarındayız herhalde. Neyse, bugünlük videoyu da burada bitirelim bence. Burada geminin üzerinde bitirelim. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğenirseniz abone olup like atabilirsiniz. Madenci yorgunluğum olduğu için böyle yavaş atıyor herhalde. Bak yeni öğrendim bunu. İşte abone olup ya boğuluyordum. Hop, çıkamıyorum. Tamam. Neyse. Çıkabilirsem şuraya. Çıkabilirsem. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğenirseniz abone olup like atabilirsiniz.